En büyük kavganızın sebebi neydi? Galeta mı? <laughs>
Doğru mu?
Galeta ne ya?
Vina'nın beslenmesi falan filan konusunda takıntılıyım ve bana sorulmadan Vina'ya galeta verildi, tamam mı? <laughs> Ve ben
Aşırı sinirlendi. Dört gün sürmez galeta mevzusu yani.
Dört gün sürdü ve bak alakalı alakasız insanlarla böyle buluşuyoruz.
Her konuyu oraya getiriyor.
Mesela akşam yemeğe çıkıyoruz. Ne haber, nasılsınız falan filan diyorlar. Ben böyle çok kötüyüm falan. Aa ne oldu falan. İnsanlar böyle hani biri vefat etti, hani bir şey oldu falan. Gerçekten böyle üzgünüm falan diyor. Ya sormayın ya. Bana sormadan galeta. Bir de böyle abartarak anlatıyorum.
Galeta vermişler.
Yani insanlar böyle falan filan.
Abartarak anlatıyor. O kadar çok gün içinde galeta diyor ki.
Dört gün çok iddialı ya.
Dört gün ya.
Sabah birine telefonla anlatıyorum. Öğlen kahve muhabbetini anlatıyorum. Akşam beraber yemeğe gidiliyor.
Bizde de travma yarattı.
Yemekte konuyu anlatıyorum. Yani insanlar da artık
Galeta.
<laughs> Artık Mügecim.
böyle e, şey oldu, telef oldu yani bu galeta muhabbetinden. O yüzden en büyük kavga <laughs> falan
<laughs> Telefon.
Ya, ya müthiş
filan.
Ha işte siz galeta yiyin, gluten yiyin falan böyle.
saçmaymış.
Ya diyorum.